Özen TV'den merhaba. Şimdi VEXO GLOBE motosiklet eldiveninin tanıtımı ile beraberiz. VEXO GLOBE motosiklet eldiveni özellikle yazın sıcak havalarda sürüş yapan kullanıcılar için üretilmiş bir model. Eldiven şık yapısı sayesinde tüm motosiklet tarzlarında kullanılabilecek bir yapıya da sahip. Eldivenin dış kumaş yapısında darbelere karşı dayanıklı özel bir kumaşın kullanıldığını görmekteyiz. Bu sayede herhangi bir sürtünme anında eldivenin yırtılmasını önleyerek ellerinizi güvende tutabilmekte. Aynı zamanda sıcak yaz aylarında elinizin nefes almasını sağlayarak terlemenizin de önüne geçmekte. Globe modelinin koruma kısımlarına baktığımızda üst kısımlarda ve parmaklarda oldukça dayanıklı bir yapı sunan polikarbon koruyucuların kullanıldığını görmekteyiz. Avuç içi kısmında ise yine bir adet polikarbon koruma yer almakta. Eldivenin elinizi sıkıca sarmasını sağlamak ve kolay bir şekilde ayarlama yapabilmeniz adına cırtlı bir kapamanın yer aldığını görmekteyiz. Globe'un avuç içi kısmında tutuş hissiyatınızı arttırmak adına kaymaya dayanıklı bir katman yer almakta. Bu sayede sürüş esnasında kontrolünüzü arttırmakta. Eldivenin parmak uçlarında bulunan dokunmatik ekran algılayan kısımları sayesinde eldiveninizi çıkarmadan dokunmatik ekranları rahatça kontrol edebilirsiniz. VEXO GLOBE modelinin diğer renk çeşitlerine motosiklet aksesuar bayilerinden ulaşabilirsiniz. VEXO GLOBE modeli ferah ve dayanıklı yapısı ile motosiklet kullanıcılarının tercih edebileceği bir model. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Yeni tanıtım videoların devamı ve kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayın.